Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Survivor'da ee, en son shack yapmıştık. Aslında gösterelim şöyle uzaktan da olsa. Base.
Şu arkadaki base'i aldık arkadaşlar.
Şu base'i claim yaptık arkadaşlar. Yani ee, sahibi karakterini silmiş. Biz de e, Özcan daha doğrusu base'i sahiplendi. Ondan sonra orayı bir tamir ettik, düzelttik. Oraya yerleştik.
Aynen.
Sonra bir tane de araba bulduk. Zaten buralarda araba vardı. Kanka ağaçlar yeni kesilmiş.
Aha sol tarafa kır da.
Ağaçlar yeni kesilmiş. Sol taraftaki base aktif o zaman.
Sola kır sol. Dur burada dur bakalım bir.
Bu odunu alamamış. Bak buradaki ağacı alamamış. Gelecek o gene.
Araba var, araba var. Solda solda solda. Dur burada. Base'in içinde bak. E, polis arabası. Arabanın içinde mi o şu an? Yok değil. Gel basalım ona gel.
Araba burada mı kalsın?
Aynen. İçeri giriliyor mu bilmiyorum ama.
Base'in altında mı? Değil.
Şurada bir ayakkabı çıkarayım da. Ya da batarya Spark'ı mı?
Kanka geri gelecek. Geri gelecek o, geri gelecek. Alacak onları.
Gel içeri giriliyor. Gel gel gel. Adamı çeksen burada bekliyorum ben. Konuş. Ulan bir tane shelter'ı var adamın.
Araba yanıyor. Araba yanıyor. Shelter'ın içinde olabilir. Shelter mı var orada? Sen.
Aa bunu tam tuzak yapılır işte.
Ulan var ya bu tam şeylik de. Ben aşağıda arabayı almam lazım. Sen orada bekle reis. Ben arabayla geleceğim.
Ben bekliyorum.
Ben arabayla geleceğim şimdi.
Arabayı getirme buraya.
Arabayı getireyim ki adam arabaya tepki versin.
Yani adam dışarı çıksın mı?
Aha.
Ben dışarıda bekliyorum ama şekil, şeyin içine girmedim. Base'in altına giriyorum bir.
Oyuna girdi. Oyuna yeni girdi. Yeni girdi. Yeni girdi.
Ses yapma. Kapıyı açtı, ses yapma.
Arabaya binecek şimdi. Üstümde. Üstümde.
Hayır içeri girdi, çeke girdi.
Yok yok tam üstümde. Bu gitti.
İyi. Loot'unu alıyorum.
Evet arkadaşlar. Daha girer girmez temizliğe başladık.
Sniper'ını falan alalım abi bunun ya.
Al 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 al, her şeyini al.
Aa, military backpack varmış o.
İşte arkadaşlar <laughs> av sezonu dediğin böyle olur.
Arabayı da götürürüz abi.
Kimi kendimizle övünmek istemiyorum ama var mı Spark bateri?
Yok.
Tamam, önce bunu koyalım. Sonra gelelim bunu alalım. Wrench alırız, bunu tamir eder gideriz. Ne diyorsun?
Bende bir wrench var.
Tamam. Adam gelmeden buraya. Ha, sniper'ı kalmış. Ona mı boşaltıyorsun?
He.
E ama Spark bateri yoksa onu nasıl götüreceğiz şu an?
Git hemen sen base al gel. Ben buradayım.
Ben koşarak geleceğim ya.
Tamam.
Arkadaşlar base'ten de hani girişte bahsetmiştik.
Base de çok güzel.
E, base de iyi ya.
Tek şey var.
O eleman yeni mi yapıyor o base'i acaba?
Anlamadım ki. Bakıyorum abi base'e hemen. Allah Allah.
Orada bir kişi daha olabilir. Sen e, hazırlıklı ol da reis.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu base yepyeni ha. Biraz önce başlamış yapmaya. İçeride de bir tane shelter var. Hemen şuradan bir duvarı yıkıp içeri girebiliriz moruk. Mayınımız var mı?
kırk mayınımız var da. E, orada şey de var. Nereyi patlatacağız ki orada? Bence bekle, pusuda bekleyip şey yapsak daha iyi değil mi?
Abi de
İlla içeri sızsak.
olur, kapıda burada da bekleriz. Adam içeri girerken ben de belki içeri girerim. Ama içeride kalabiliriz de.
İçeride kalabiliriz. İçeriden yukarı çıkış yok değil mi?
Yok.
Sen wrench'inle tamir et abi. Arabayı.
Araba hazır ya, bekliyorum ben.
Tamam, geliyorum abi. Arkadaşlar.
Şimdi buna ne yapalım?
Base'i de görmüş, göstermiş oldum size.
Patlatalım mı?
Bu arada onu da dipnot söyleyeyim. Yani patlatabiliriz ama orada metal gate'i falan patlatmak zorunda kalırsak
Sen bunu bugün görmüş müydün? Lafını kestim.
hiç hatırlamıyorum reis. Ne desem ya.
Ben görmedim bunu. Ben görmedim bunu.
Ben de görmemişimdir büyük ihtimalle.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buraya girelim ya. Bir tane de mayın getirsene üstüne.
Bir tane mayın mı getireyim?
Çıktın mı?
Onların hepsi I Y D yalnız. Landmine yok. Base'ten çıktım.
Çakmak da getir bir tane.
Bir tane istiyorsun.
Aha. Ka- e, şeye hasar verebileceğim mi duvara?
Kanka duvara hasar versen de duvar çok mayın ister ama.
Doğru diyorsun ya. Duvar mı daha çok? Aynen kapı. Kapıda kırk beşti aynen aynen patlatamayız. Aynen.
Yani ben hiç hiç boş yere gitmeyeyim base'e.
Anca kapıyı yıkarız ana.
Orada ana kapıyı yıkacaksın. Onun üstüne şeyi yıkacaksın. İçeride shelter'ı.
Ay- Aynen öyle.
O çok uğraştırır bizi. O adamı şöyle.
Üst.
Kapı açıkken falan yakalayacağız. Basacağız adamı.
Abi kapı açıkcan basacaksın da içerideki kapı kapalı olduğu sürece içeri girmenin anlamı yok.
İşte bak şimdi. Düşün ki ana kapıyı açarken yakaladık adamı. İkinci kapıyı birimiz getiririz mayınları, öyle patlatabiliriz. Olmaz mı o?
He, kapı açıkken diyorum vuralım diyorsun. Tamam.
Ha, bir tane kapı açıkken vursak gene bize yeter. İkinci diğerini patlatırız.
Ama bu arabayı alırsak bu adam içeri girebilir mi? Girer ya. Yani bu kapı onun, kapı onun zaten.
Buradan
Ama şifre ekranı gelmiyor bana.
baga mı girmiş yoksa?
Arabasız çıkamıyor herhalde buraya bu.
Vallahi olabilir. Burası şifreli. Ee, bu da. Bu da şifreli mi? Bunun da E'si gelmiyor.
Çok anlamadım olayı.
Ha, geliyormuş.
Bununki gelmiyor mu?
Bir de o adamı nasıl vuracağız? O da çok önemli. Burada pozisyon da yok.
Vururuz içeride onu ya. Tutarız orayı.
Nasıl tutacaksın ki içeride?
Abi burada bekleyeceğim ben işte.
Orada bekleyeceksin ama bu arkandaki kapıyı nasıl?
Sen dışarıdan dağdan gözetleyeceksin. Geliyor ya da gelmiyor.
Ama arkandaki kapıyı patlatacak. Onu nasıl patlatacak? Şey açacak. Sana pompalı var mı?
Arkamdakini aç. Ben burada duracağım. Onu açacak, içeri girecek.
Tamam.
Onu da açacak, vuracağım. Ama kapı bana doğru açılıyor bu dışarıdaki.
Ha işte ben sana onu diyorum. Bunu açtığı zaman sen gözükeceksin yani. Hani adam seni görmemesi için şöyle falan duracaksın. Böyle olmaz.
Neyse gel hadi ya, boş ver.
Bu adamla etraf çok açık arkadaşlar.
Yok yap.
O yüzden şu an onun tartışmasını yapıyoruz.
Hadi bin.
Hani çok açık görünür adam diye.
Bin boşaltalım üstümüzü. Arabayı.
Evet arkadaşlar, kitlerimizi ürettik. Flash trap iki tane ürettik. iki tane de gas trap ürettik. Ee, gaz tuzağı. Şimdi Pleasant'a doğru gidiyoruz. İnşallah Pleasant'ta birkaç e, ağaç kesilmiş gene.
Aha. Allah Allah.
Aa, bunu ben kestim herhalde ya.
Ee,
Ben ben pardon. Tamam. Heyecan yok. <laughs> Onu ben kestim.
evet.
Wood stick lazımdı trap, e, trap kit için. Araba mı o yolda?
Solda base var, ona bakalım mı?
Yoldaki araba ne?
Araba abi. Jeep. Çatışma var.
Bize sıkıyorlar.
Aa, bize sıkıyorlar. Nereden sıkıyor?
Ben sesi duyamıyorum.
Kuleden falan sıkıyor herhalde.
Araba peşimizde. Araba peşimizde şu an.
Aha aynen.
Bir yere çekelim onu. Sıkıyor. Arabadan sıkıyor herhalde.
Geliyor mu? O altmış üçünü bırakmış ya.
Geliyor geliyor. Şurada bir yerde duracağım. İnelim, tamam mı?
Arkasında dur base'in.
Gel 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 gel.
Durdum ben, indim ben. Oo vurdu beni. Ölmedim ama.
Biri indi. Biri indi, vurursun. Aha inmemiş, ikisi de duruyor. Arabanın arkasına geçtiler ya. Sniper'ın yok mu?
Biliyorum.
Arabayı patlat, arabayı patlat, arabayı patlat. Arabayı patlat, kanaması var onların. Arabayı patlat, hiç vazgeç. Patlat, patlat, patlat. Sık arabaya, sık benim arabaya. Arabayla kaçacaklar. Hadi be, kaçtılar ya.
Biri gitti.
Birini indirdin mi?
Ha, siz kaçın kurasında kapışıyorsunuz ya? Neredesin?
Aa, sola dön, sola dön. Solundayım. Bir tane arabayı görüyorum öyle hesap. Tepeden aşağı iniyorum şu an.
Böyle doğru mu?
Evet gel.
Aha.
Gördün mü?
Siz kimle uğraşıyorsunuz ya?
Araban yanıyor.
Yanlışlıkla oğlum ikisi taşıt oldu ki arabalar.
Hmm.
Bunu tamir ettim de geldim. <laughs> En tamirlisi bu şu an. Atla.
Götür beni kanka. Evet arkadaşlar, şimdi e, kaldığımız yerden devam. Sizin için olmasa da bizim için bir araydı bu. E, Özcan oradaki elemanları temizledi. Bu gördüğünüz nevaleyi falan da almış elemanlardan.
Abi sen kendi lootunu al arabadan.
Uuu.
Ama hızlı.
Araba... Ben şuradan hemen.
Bunları ben bir keseyim de. Ben senin mermilerini aldım ya. O arabayı vurursan araba patlar bak.
Araba... Araba yandı. Zombi sağ olsun beni bırakmadı. Tamir mi edeceğiz? Onu nasıl yapacağız?
Tamir edeceğiz. Var burada bir yukarıda. Al eline hemen yukarıdaki loot'tan. Aa, araba yan yatıyor.
Hayır, hayır, hayır. Lan zombi bırakmıyor. Şu zombiyi öldür. Ok da kalmadı.
Abi hepsini öldürdüm. Nerede? Dur. Sola ya da sağa git de ona vurayım, öldüreyim. Gel bu loot'takini al hepsini.
Nerede? Burada mı?
Aynen o işte.
Göremiyorum şu an.
Sağ yap. Al. Aha bu işte.
Oğlum çalı var önünde de. Göremiyorum ki.
Bende hiçbir şey yok ki. Ben ona, ondan diyorum ya.
<laughs> Bende var.
Ya diyorum kafamı buluyor bu.
Göremiyorum. Yok kanka, ne kafa bulacağım. Önünde çalı var onun. <laughs> Sen de gözükmese de bende var kardeşim. Ha bir tane de military gelmiş bedavadan arkadaşlar. Çelik yelek gelmiş. Ha, sniper var.
Hemen buradan tüymek lazım moruk.
Tamam.
Orada hiçbir şey bırakma.
Tamam.
Şu zombileri keseyim ben. Arabayı tamir et gidelim.
Tamam.
Şu adamın diğer lootunu da al da. Diğer, burada adam diğeri de.
Pompalı falan var burada ya. Onu alsaydık iyiydi.
Alalım onları, alalım onları. Tamam bu zombilerin hepsi öldü. Şu kar- şurada kaldı.
Öteki elemanı burada bir yerde mi vurdun?
O ne lan? yirmi dokuz tane şey varmış. Gel gel, o da burada.
Sana doğru geldi geldi geldi. Adam geldi.
Aa, adam geldi.
Geldi.
Tamam vur onu ya.
Mermim yok mermim. Hiç mermim yok. Sen
Al bu arabayı. Vuracağım onu. Şu zombiyi ez. Öldü mü? Bak loot da burada diğeri. Nerede lan o?
tamam, şu sniper'ı boşaltayım da.
Allah Allah. Nerede o ya? Ha burada herhalde.
Diğeri de geliyor moruk. Diğer adam da geliyor bak ileride.
Hani.
İleride gördüm onu suyun karşısında.
Ha, önemli değil abi ya. Sen arabayı kaptırma yeter. Diğerine spark yok. Ha, burada bir yerdeydi ya loot. Kanlı olacak. Ha bu mu? Yok. Ama ben almıştım zaten önemli olanı ya. Sen tamirle onu. Ben de bunu tamirleyeyim.
O bitti o bitti gel. Bana birkaç tane pompalı atarsan çok makbule geçer reis. Benim trap kitleri aldın mı?
Aha adam vuruyor. Adam vuruyor. Adam vuruyor. Adam vuruyor.
A- atla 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 atla.
Sniper bulmuş. Onun diğeri ne olacak?
Ya alamaz ki, spark yok ki içinde.
on altı canım var. on altı. Şu Blackberry'lerde dur. Dur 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 dur.
Sen in burada. İn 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 in. İn şeye git.
Dur abi dur.
İki kişi daha gel. Çabuk bas. Çabuk bas, adamlar geliyor. Bastıysan atla arabaya.
Al beni al git. Al beni.
Atla atla atla.
Gazla gazla gazla. Kaç kişi?
A K ile falan geliyor.
on sekiz canım var. Canım fullensin. O zaman orada bir şey kalmadı ya. Ne kaldı?
Sen aldıysan sıkıntı yok reis.
Ah, hepsi bende abi. Base'e götürsen bizi boş ver. Götürsen bizi. Arabada hiçbir şey yok. Muhammed üstündekinin attı hesabı yok ya.
O kadar diyorsun.
Sana sayayım. otuz tane iki yüz yirmi üç. altmış kırk beş. altmış tane kırk beşlik. kırk sniper. kırk bir tane pompalı. elli bir tane dokuz milimetre.
Nereye gittiğimi bilmiyorum ki. Tamam buradan gitsek doğru ama herhalde ya.
Bir de arabadakiler var işte.
Şimdi arkadaşlar Özcan gördüğünüz gibi iğnevali kaldırmış ama elemanlara şey yapma.
Yerde hiçbir şey bırakmadık önemli. Arkadaşları geldi ya.
Pompalı silah vardı o kadar.
Önemli değil ya. Mermi falan kaydeder bir şey yoktu.
İşte oyunda tuzak kurmaya gidiyoruz. Ee, oradaki bir atraksiyon bizi çekiyor. Ona gidiyoruz.
Aynen.
Bu sefer şey yapalım reis. Yine tuzak alalım da sadece iki tane gaz alalım. Flash almayalım. Flashları bırakayım. Yine mavi çantayla falan gidelim.
Güzel metal lootlamışlar bu arada. Ellerine sağlık.
Kaç taneydi metal?
Abi yirmi, yirmi bir metal sheet, otuz iki scrap metal.
Ha, bir <laughs> ooo.
Bu araba araba doluydu. Arabayı ondan patlamadı, iyi oldu.
<laughs> Arkadaşlar ben o kısmı komple unuttum ya. Biz, bir de on üç tane Blackberry meyve suyu falan varmış.
He ben aldım aldım attım araba işte. Hangini aldım attım bilmiyorum ama. Belki diğer arabada da üç beş bir şey vardır.
Reis bizim base'i, biz madem toparlanıyoruz, biz base'i abi arkaya taşıyalım. Burada durmayalım.
Dağın arkası mı?
Tabi.
Tamam. Geçeriz abi. Bunlar bize yeter herhalde.
Biz, biz buraya, biz oraya geçelim. Hiç burayı boş versen. Oraya bug'lı sıfırdan base yapalım.
Buraya ek yapmayız zaten abi. Burası böyle. En kısa zamanda ona geçelim biz.
Burada bizi bulurlarsa patlatırlar moruk. Can yakmaya başladık. Burada canımızı çok yakarlar bizim de.
<laughs> Can yakmaya başladık diyor.
Deminden beri adam indirip indirip duruyoruz abi.
Abi çok güzel çatıştım ama ya. Görmen lazımdı.
Allah çok isterdim.
Aa kapı açık.
Base'teki arabalar gidik. Arabalar gidik.
Lan kapı nasıl açıldı?
Kapıyı patlatmışlar moruk. Kapıyı patlatmışlar. Bana hemen pompalı mermisi var.
Arabaya bak.
Hemen pompalı mermisi ver. Çabuk çabuk çabuk. Bana bir sürü pompalı at. At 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 at. At bana.
Lan bir tane kapı yapayım hemen. Kapıya bak sen.
Tamam tamam sen kapı kapı yap. Arabaları götürmüşlerdir onlar. Arabaları götürmüşler, bir tanesini bırakmış, alamamışlar. Onlar yine gelecek.
Geri gelecekler.
Yine gelecekler. Kurtlar bir yerin birine doğru koşuyor. Yok, geyiğe koşuyormuş.
Bize geliyor onlar.
Arkadaşlar bir de base'in içinde base şu an. Dedim sana burada.
İnşallah wood plank vardır. Var.
Ha, var mı?
Hemen yaptım.
Yap yap yap. Getir abi. Getir kapıyı. Sniper mermisi var mıydı?
Var abi, olmaz mı?
Tamam. Sen koy kapıyı abi. Şifrelemeyi de.
Neden koyamıyorum?
Heh. Şifrele kapıyı. Hemen gel içeri. Şifrele şifrele.
Koydum, bak bakayım var mı?
Var.
Var değil mi? İki tane kaldı. Dursun iki tane burada. Hadi gidelim. Var mı etrafta bir şey? Wrench'in var mı? Wrench bende var. Tamam. Oraya bir tane hemen stash koyar gideriz. Etraf temizse açıyorum kapıyı, çıkalım.
Hemen çıkalım. Hemen hemen hemen. Hiçbir şey kalmadı.
Dikkatlice getir arabayı.
Tamam. Kapa kapıyı çabuk.
Tamam mı?
Atla abi. Atla abi.
Abi ormandan mı götüreceksin? Nereden götüreceksin?
Arkadaşlar vallahi oyun işte bizi nerelere götürüyor yani.
Kimse bizi takip etmez umarım ya. O yüzden buradan ormana gireceğim reis. İleriden şey yapacağım.
Tamamdır.
İleriden çıkarız. Arkadaşlar bir son durum raporu daha. Ee, şu an durumumuz kötü. Base'e varmak üzereyim. Özcan base'e giriş yaptı. Koyduğumuz ana kapı da gitmiş. Elemanlar.
E karşıdaki oda patlamış.
Ee, iki odamız vardı. Birini patlatmışlar. Ee, şimdi bir tanesi bir tanesi de yarı canlı. Ben bir saldırı daha düşünüyorum olur diye. Adamlar yarım bırakmazlar o işi diye.
Hammer varsa ben tamir edeyim burayı. Değil mi?
Hammer yok ki bende.
Hay bende varsa, burada varsa tamir edeyim.
Varsa tamir et. Hatta, hatta tamir et, et ya, et et. Aynen. Etme diyecektim de et et. Etrafta bir ses yok, seda yok. Ama pusuya yatmalıyız. Bayağı bir malzeme kaçırmıştık. Kalan malzemeleri de kurtarabilir. Hatta adamlara
İyi moruk, iyi ki taşımışız ya.
çok çok hızlı bir şekilde taşımamız daha iyi oldu. Baksana ikinci kapıyı bile adamlar götürmüş ya.
Yok, ikinci kapı derken şeye gitmiş, ana ana kapı gitmiş, karşıdaki kapı da gitmiş.
İkinci ana kapı resmen.
İçerideki de yarı can abi.
Sandıklar boş değil mi?
Boş tabii ya. <laughs> Bırakır mı?
E işte, işte diyorum ya sana, onlar base'e saldırdılar. Onlar bir kere daha gelirler.
Şimdi bunlar umduğunu alamadığı için geri gelecekler.
Bana da öyle geliyor. Ben geldim sayılır.
Umduğunu alamadı, kapıyı patlatamadı.
Geldim sayılır base'e.
on beş mayın yapsa geri gelir. Geldin mi?
Geldim abi. Etrafta kimsecikleri göremedim. Geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son durum raporu. Ee, ana kapımız tekrar kırılmış. Buna da saldırmışlar. Bunun da canı...
Abi alayım hemen mermileri, gir içeri. Tamirledim şimdi.
Ha.
Nereye pusalım şimdi? Hadi bırak üstündekileri çabuk.
Yere düştü zaten.
Bomba al üstüne bir iki tane. Bombaları atacağız onlar şey yaparken. Olmadı arabalarını patlatacağız. Komple yok edecek, yok etsek yok ederiz. İyi olur yani.
Üç tane bomba ben aldım.
Çanta yere düşmüş çanta.
Üç tane bomba ben aldım. Dört tane aldım hatta. Beşinciyi de aldım. Kalanını da sen al.
Çanta düşmüş yerden duymadım.
Duydum duydum da. O fark edemedim, düştü.
Koydum yere ben. Nereye pusuyorsun sen? Aynı yerlere pusmayalım moruk.
Adamlar geldiklerinde... Aa, sen buraya mı pusuyorsun?
Bir kişi buraya gelsin, bir kişi de... Aa, çok güzel bir yer var orada bak. Oraya yer atlayabilirsem. Hadi be.
Arkadaşlar e, saatlerce bekledik. Sizin için kısa olsa da biz bayağı bekledik burada. Artık gece saat kaç oldu bilemiyorum. Elemanlar gelmedi. Belki e, biz şeyden şüpheleniyoruz. Hani base'e ikinci saldırıdan sonra acaba bir yere gözcü mü bıraktılar diye ama etrafı falan da bayağı bir gezdim. Kimseyi göremedik. E, bu bölüm aksiyondan çok gerilim dolu oldu. E, gidip biz hele bizim için fena adrenalin oldu yani.
Aynen, heyecan çok heyecanlıydı.
Base'e bir geldik, şok. Adamlar kapı gitmiş falan filan derken iyi kurtardık malzemeleri. Ee, bu arada ikinci saldırıda da bu kapı gitmişti zaten. Ee, bunu da biz tamir etmiştik ama adamlar tekrar saldırmadı yani. Biz de kaydı kapayalım dedik. Artık daha fazla beklemeyelim. Bu bölümde de bu kadar oldu. Hiç ummadık şeyler oldu. Güya flash trap koyacaktık ama giderken başka, dönerken bambaşka oldu bu bölüm.
Aynen öyle.
Elimizden de bu kadarı geldi. Tekrar başka bir bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.